Arkadaşlar ben Oyun Kralı. Bugün sizlerle beraber Sonic Eclipse oynuyoruz. Yanımda Mert Efe var. Selam Mert.
Selam.
Evet, çok konuşmadı ama. Gördüğünüz gibi ben Mobile Sonic, o da Tails. O olmak istedi kendisi.
Tails olarak hayatımı istiyorum.
<laughs> Tabi uçabiliyor. Biz ne yapabiliyoruz? Koşabiliyoruz. Ama sen şunun şu özelliğini biliyor musun Mert? Bak bana. Bak. Mert neredesin, görüyor musun beni? Bak.
Arkandayım.
İzle, önden izle. Önden. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Bak bak. Aa, gücüm toplanıyor. Ve selamünaleyküm. Selamun aleyküm dedik.
Oha, oha, oha.
Selamun aleyküm dedik gençler genç. İnşallah telif yemeyiz gençler gençler.
Dı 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 dı.
İnşallah telif yemeyiz.
Sen benim özel gücümü gördün mü?
Uçuyor. <laughs> Mır.
Hayır hayır. Top oluyorum.
Tövbe estağfurullah. Biz de olabiliyoruz. Biz de olabiliyoruz, merak etme. Neyse gücümü top.
Ana.
Bak.
Ana.
Ay, hadi. Gel gel hadi gidelim. Ha.
Bak önümde kurdele çıktı Q'ya bas.
<laughs> Torpil.
Oha! Ne oldu?
Ne ne oldu? Bak bak. Piu.
Daha demin duvarda bir şey oldu.
Yubi.
Kırmızı taşıklar çıktı.
Baba ta nereye kadar gidiyorum?
Ana! Uçtum.
Gençler görüyorsunuz mu? Ta nereden nereye uçtum? Tabii.
Helikopter oldum ha.
Kardeşim helikopter. Bak. Gençler abi.
Hoppa.
Şu kardeşim helikopter şarkısını bana göndersenize ya. Adı kardeşim helikopter olan bir şarkı var ama içinde yazmıyor kardeşim helikopter. Değil mi Mert?
Hı?
Ama o şarkıyı... Oha! Nereden iniyorum lan ben?
Anam düştüm.
Buradan iniş mi vardı? Aa, aşağı atlıyorum. Aşağı. <laughs> Fake mi yedik, bana mı öyle geldi gençler? Ha, Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Buraya bir yere koyacağım ya, merak etmeyin.
Hı.
<laughs> Mert, senin Instan var mı? Onu da koyarız. Koyarız. Ha? İnsan var mı Mert? Onu da koyarız bir köşeye.
Instagram'ım var ama koymana gerek yok.
Olsun olsun koyarız, ünlü olursun. Ben
Hayır düştüm.
ben de çok ünlü değilim aslında ama. İşte işimin daha başlarındayım. Kendimi çok büyük bir kanal zannetmiyorum. Para için de yapmıyorum. Eğlencesine oyun oynamayı sevdiğim bir bütçem var.
E tabi herkes para kazanmak için yapar bir meslek ama ben de yapıyorum. Ama bu işten asla para kazanmıyorum. Bunu unutmayın. Bakın yanımda da bir tane geldi. Dım dım. Mert sana bir şey diyeyim mi? Sonic ikide Tails geliyor.
Aa evet duydum.
Aynı benim, aynı Sonic gibi böyle parlıyor ama sarı.
Trailer'da
Sarı, lacivert.
ama ya.
Aynen ilkin.
İkimiz de topuz.
Ya tövbe ya öyle deme bak. YouTube vallahi bu kanalı kapatır ha, top deme.
<laughs>
YouTube bunlar gerizekalı deyip kanalı kapatır. Yapar ha. Biliyorsun değil mi bunu?
Hayır.
Bilmiyorsan öğrenci ol. YouTube kanalı kapatır ha. Aa cute. Aa. Ben de uçtum. Ya sen uçabiliyorsun ya. Ben uçamıyorum işte. Ben top olabiliyorum. <laughs> Ben top. Ben bir topum. Top top topum. Ha bu arada gençler kanala abone olup like atmayı asla ama asla unutmayın. Ya çok büyük bir kanalımız yok. Zaten büyütelim. Bak on abonede ismimi söyleyeceğim. yirmi abonede şey mi? Neydi? Yok, on beş abonede yüzümü göstereceğim. İşte. Ama Mert bak sakın söylemesin ha. Seni döverim. Çok pis döverim seni. Ka
Hayır.
Tamam. Bana oyun krallığı diyebilirsin. <laughs> Şu anlık böyle kanka. Veya kanka da diyebilirsin. Kanal şeyimi bozarsın.
Mağara sıkıştım.
Kurtarmaya geliyorum. Dırırımırım, dırırım, dırırım, dım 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 dım. Oha! Bir şey var burada. Gel göstereyim bak. Bir tane yuvarlak var. Oradan şöyle.
Çıkamıyorum ki.
Aha. Reset at ya, reset.
Ha doğru.
<laughs> Gençler Roblox'ta sevmediğim bir özellik var. Hmm, ne özelliği söyleyeyim mi? İşte bak mesela Murder Mystery diyelim. Murder Mystery videosu çekecektik Mert'le. Orada V S atacaktık. Sonra baktık serverlara girdik. Benim private server kapanmış. Ya niye kapatırsın ki arkadaş?
Evet ya.
Daha çok Robux kazanmak için mi yapıyorsun anlamadım. Oyunu zaten çok şey yapıyor. Oradan para kazanıyorsun çok. Ne yapacaksın yani?
Niye?
Mert Minecraft oynar mı?
Oynamıyorum.
Hı?
Tamam. Gençler bugün bir daha video gelecek. Birazdan. Onu da çekeceğim, onu da atacağım. Onu da izlemeyi unutmayın.
Bak tek tek kişilik server, sen tek kişilik video at bugün, iki tane video at.
Evet.
Hani aylardır video gelmiyordu ya.
Hı hı.
İşte bugün iki tane video at. Bence iyi olur öyle.
Aynen ya. Ama bugün dört video atamam. Sadece iki video atarım. Yarın da bir video falan atarım. Yarın videoyu tek atarım büyük ihtimal. Ondan sonraki gün de yaparım. Tek.
Tails uçak. Sen ne?
Aa, Fortnite dansı yapıyordu Sonic. Fortnite dansı yapıyordu. Hani yapıyordu ya böyle filmde.
Ha.
Bak bak ben buradayım. Aa, o sen değil misin?
Neredesin?
Dur dur. Dur. Bir şey değil mi? Shadow'un animasyonu çok güzel ya. Silah alıyor eline. Silahını temizliyor. Şu anda rampadayım ama bekliyorum öyle. Seni. Seni seni. Şu an bir rampadan uçuyorum. Uçamıyorum. Ben aşağı düşüyorum. Oraya geliyorum şimdi, ölüyorum. <laughs> Öldüğüm için oraya geliyorum. Bir şey değil mi Mert? Şimdi ben bu popitlerden aldım.
Ha.
Normalde ucuz olması lazım ama şu an yirmi liraya aldım şunu. Bak şunu.
Ha.
yirmi lira değer mi? Değmez.
Değmez tabii.
Ama yine de aldım ben.
Onun yerine e, iki yüz T L biriktirip gidip de Forza Horizon alırsın.
Kanka Forza dört yüz T L.
Ha doğru.
<laughs>
En son baktığımda iki yüzdü galiba.
Demek ki ta ne zaman yapmışsın. Baba. Piu. What up? Bir şey değil mi? Bu video çok boş oldu ya. Şimdi bir daha video çekeriz Mert.
Evet.
O da M C olur. Onu da maden falan. Survivor çekeriz. Tamam mı? Öyle yaparız. Whee! Dur ben de geliyorum. Gençler Brawl Stars videosu da gelebilir bir ara.
Ha, gördüm seni, gördüm seni.
Oradan aşağı atlasana, mükemmel bir şey oluyor.
Oha, aşağı indim. Sonic, Sonic the Hedgehog, Sonic, Sonic the Hedgehog.
Sıkışıyorum.
Çıkamazsın ki buraya. I got away.
Sıkıştım ya yine.
Sen, sende çok bug oluyor ya demek ki. Kanka gel videonun videoyu
Herhalde bak değil de ben kendimi sıkıştırıyorum boş boş.
Kanka gel başlama yerine gel de videoyu bitirelim artık. Çok oldu.
Çok boş oldu.
Aynen ya. Şimdi M C videosu çekeriz, o dolu olur.
Düşün.
Gel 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 yanıma. Gözükmüyorsun kanka.
Bir de video kayıtta değilmiş.
Yok, kayıtta kayıtta. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Çok boş bir video oldu. Evet, kabul ediyorum. Ama yine de siz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye bye.